Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, süt fiyatları ile ilgili üreticilerin beklentilerinin bulunduğunu, bu konuda çalışmaların sürdüğünü belirtti.
Değerli yetiştirici kardeşlerim, çiftçi ve üreticilerimiz için girdi maliyetlerinin ne kadar önemli olduğunu çok iyi biliyoruz. Bu sebeple girdi maliyetleri içerisinde önemli bir paya sahip olan yem fiyatlarındaki aşırı artışa müsaade etmeyeceğimizin de altını özellikle çizmek istiyorum. Et, süt ve yem üreticilerimizin bu durumdan olumsuz etkilenmemesi ve maliyetlerin azaltılmasını sağlamak amacıyla Toprak Mahsulleri Ofisimiz aracılığıyla yem regülasyon çalışması başlattık. Hasatla birlikte takviye edilen T M O stoklarındaki ürünlerin Temmuz'dan itibaren uygun fiyatlı satışını yapıyoruz. Yine hayvancılık sektörünün kaba yem ihtiyacını karşılamak amacıyla yem bitkileri desteğimiz de devam ediyor. Besicimiz ve süt üreticimiz rahat olsun. Tedbirlerimizi aldık, almaya da devam edeceğiz.
İzmir programı kapsamında Aliağa ilçesinde kurulacak Küçükbaş Damızlık Koyun Üretim Merkezi'nin protokol törenine katılan Pakdemirli, sağlanan destekler ve yeni projelerle küçükbaş sayısında önemli artışlar yaşandığını söyledi.
Son on dokuz yılda sağladığımız destekler, yeni projelerle küçükbaş hayvan sayımızda çok ciddi artışlar sağladı. Bu dönemde koyun sayımızı yüzde seksen artışla kırk beş nokta iki milyon başa, keçi sayımızı da yüzde seksen bir artışla on iki nokta iki milyon başa, toplam küçükbaş hayvan varlığımızı da yüzde seksen artışla elli yedi nokta dört milyon başa çıkardık.
Gelecek yılın küçükbaş hayvancılıkta rekorlarla dolu bir hamle yılı olacağına yürekten inandığını belirten Pakdemirli, süt fiyatlarıyla ilgili olumlu gelişmeleri de kısa süre içinde özellikle üreticimiz ve yetiştiricimizle paylaşabiliriz diye düşünüyorum dedi. Konuşmaların ardından Aliağa ilçesinde kurulacak Küçükbaş Damızlık Koyun Üretim Merkezi için protokol imzalandı.